Ünlü basketbolcu Cedi Osman ile oyuncu eşi Ebru Şahin, geçtiğimiz sene düğünlerini yaptıkları Çeşme'de romantik bir gün geçirdi. San Antonio Spurs basketbol takımında görev alan Cedi Osman ve eşi Ebru Şahin, 2022 yazında evlendikleri mekana geri dönerek denize girdiler ve mutluluk dolu anlar yaşadılar. Çift, yakın arkadaşlarından Gözde Telek ile birlikte aynı mekanda buluştu ve uzun süre şezlonglarda oturarak keyifli bir sohbet gerçekleştirdi. Daha sonra Ebru Şahin ve Gözde Telek, denize girerek günün açılışını yaptılar. Bir süre sonra ise Cedi Osman da denize katıldı ve eşi Ebru ile birlikte romantik anlar yaşadılar. Şahin'in menajeri Abdullah Bulut, çifte ilerleyen saatlerde eşlik etti. Bu güzel anlar, çiftin ilişkisinin ne kadar güçlü olduğunu gösteriyor. Cedi Osman'ın San Antonio Spurs takımında başarılı bir kariyeri olduğu gibi, eşi Ebru Şahin de oyunculuk kariyerinde önemli projelere imza atmaktadır. Çiftin mutluluğu ve birlikte geçirdiği zamanlar, hayranlarına ilham veriyor. Siz Cedi Osman ve Ebru Şahin çiftini nasıl buluyorsunuz? Yorum yaparak bizimle paylaşabilirsiniz.
Yeni güncel haberleri anında öğrenmek için kanalımıza ücretsiz abone olup kanal bildirimlerini açabilirsiniz. Desteklerini bekliyoruz.